Harry Potter kitaplarını okumayanlar, Hermione'nin yaptığı bazı sinir bozucu şeyleri bilmezler. Hermione kusursuz değildir ve bu aslında güzel bir şeydir. Ancak filmlerde mükemmel bir karakter olarak gösterilir. İşte kitaplarda bazen bizi çileden çıkaran Hermione anları. Lavender'a evden tavşanı öldüğüne dair haber gelir ve ağlayarak Profesör Trelawney'nin bunu öngördüğünü söyler. Hermione sırf Trelawney'e inanmadığı için Lavender'ın duygularını düşünmeden tespitini çürütmeye çalışır. Melez Prens'teki iksir kitabı meselesinde, Harry'nin ondan daha iyi olmasını hiç hazmedemez ve Harry bir iksir dersinde kitapta yardım bulamayıp başarısız olacağını fark ettiğinde bundan zevk alır. Dumbledore'un ordusu fikri Hermione'den çıktığı halde Sirius'un bunu destek verdiğini gördüğünde neredeyse fikirden vazgeçer. Çünkü Hermione Sirius'u pervasız ve sorumsuz bulur. Melez Prens'te Harry Dumbledore'un yasını tutup olanların gelecekte onun için ne getireceğini anlamaya çalıştığında Hermione bir anda çıka gelip Melez Prens hakkında haklı olduğunu söyleme ihtiyacı duyar. Eileen Prince gerçekten Snape'in annesidir ve önceden ona inanmamalarını Harry ve Ron'un yüzüne vurmaya çalışır. Hermione başta ölüm yadigarlarına inanmaz çünkü diriltme taşı fikri onu korkutmuştur. Fakat Harry yadigarlara inandığı için onu sürekli eleştirir. Tabii ki Xenophilius Lovegood da Hermione'den nasibini alır. Ayrıca Luna'ya karşı zaman zaman çok sert davranır. Domuz kafasında neredeyse Luna ile kavga eder çünkü Luna'nın sihir bakanı hakkındaki teorileri kafasına yatmamıştır. Azkaban tutsağında Crookshanks'in Scabbers'ı takip edip avlaması Hermione'yi hiç rahatsız etmez ve Ron'un uyarılarını ciddiye almaz. Evet, fare sonunda kötü çıkacaktır ama Hermione başta bunu bilmiyordur. Hogwarts'ta çalışan ev cinlerini kurtarmak için ortak salona örgü eşyalar bırakır ki özgür kalsınlar. Dobby hariç tüm ev cinleri buna sinirlenip Gryffindor ortak salonunu temizlemeyi bırakırlar. Evet, niyeti iyidir ama bu hareketi Hermione'nin en büyük zayıflığını göz önüne serer. O fikrini ve doğru bulduğu şeyi herkese dayatmak ister. Örneğin Harry ve Ron'u kurduğu Ev Cinleri Koruma Derneği'ne sormadan üye yapar. Harry'e gelen ateş okunu o zaman henüz kötü olarak bildiği Sirius'tan geldiği şüphesiyle McGonagall'a anlatır ve bu yüzden süpürgeye el konulur. Bu hareketleri her ne kadar iyi niyetinden yapsa da bazen başkalarına müdahale etme içgüdüsüne yenik düşüyor. Her şeyin cevabını kütüphanede bulacağını savunur, başkalarının ondan daha başarılı olmasını pek hazmedemez. Kafasına yatmayan her şeyi eleştirir ve bu bazen Harry ve Ron tarafından dışlanmasına sebep olur. Ama bu Hermione'nin muhteşem bir karakter olduğu ve onsuz Harry ve Ron'un ayvayı yiyeceği gerçeğini değiştirmez.